Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videomda hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda en iyi alınması gereken üç hiper şarjı sizlere söyleyeceğim. Harbiden bu hiper şarjlar çok çok güçlü ve bayağı bir O P'ler bana göre yani. Ben sizlerin de beğeneceği bir hiper şarjları gö- söyleyeceğim sizlere. Yani bence bu göstereceğim hiper şarjları almalısınız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada hala video like atmadıysanız aşağıdan e, bir saniyenizi arayıp like atarsanız çok sevinirim. Ben böyle like atın falan demeyi fazla sevmem de like atarsanız çok çok sevinirim. İyi seyirler. Şimdi arkadaşlar size Mortis'in hiper şarjını göstereceğim. Abi o kadar güçlü ki yani benim beş bin param olsa direkt alacağım. Fakat beş bin param yok. Yani olsa alacağım yani, çok o kadar O P ki arkadaşlar yani şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şöyle eğitim alanına başladım. Bak şöyle normal ultisi. Bakın şöyle sadece gidiyor. Geri de gelmiyor zaten. Şöyle bir ultimi kasayım hemen. Şöyle kastık ultimi, tamam mı? Hiper şarjı açtım. Şöyle bak iki bin iki yüz elli iki bin iki yüz elli vuruyor yani. Kaç vuruyor toplamda? Ee, bir de ulti, e, hiper şarjı da normal olarak tabii daha fazla vuruyor da iki bin iki yüz elli iki bin iki yüz elli yani dört bin beş yüz beş bin civarı vuruyor. Bunda sadece bin sekiz yüz vuruyor. Ama diğerinde hem gidiyor hem geri geliyor falan, adamları daha rahat kesebiliyorsunuz arkadaşlar bu sayede. Şurada göstermek gerekirse arkadaşlar, yani şöyle gidiyor geri geliyor falan filan. Yani çok çok iyi bir şey arkadaşlar. Harbiden bayağı bir O P bana sorulursa. Mesela arkadaşlar adama e, normal ultiniz yetmedi. Şöyle gitti geri geldi. Adam zaten yok oluyor. Bir de bayağı bir kişi işliyor arkasında falan filan, normal ultisi gibi. Bayağı bir arkasındakilere falan da işlediği için yani bayağı bir yüksek hasar verebiliyorsunuz arkadaşlar. Hiper şarj ile beraber. Yani bayağı bayağı bir O P bana göre, bence size göre de bayağı bir O P olduğunu düşünüyorum. Zaten öyle bir hiper şarj ki yani arkadaşlar. Yani karşınıza hiper şarj Mortis geldiği an yani nefret edeceksiniz karşınızdaki Mortis'ten yani o kadar güçlü bir hiper şarjı var. Şimdi arkadaşlar diğer hiper şarjımız ise Surge ya bu da yeni geldiği için ben de alamadım da. Ha beş bin param olmadığı için e, Mo geldiği için ben on seviye bastım, daha bunu alamadım. Ama yakın bir zamanda Mortis ve bunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bayağı bir O P hiper şarjları. Şöyle Surge'ü de o zaman deneme mağarasında göstereyim. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla yani direkt şöyle seviye seviye atlamanıza gerek kalmıyor. Şöyle açtık. Abi aynen öyle bak. Bak duvara sekmeden şey oluyordu sanırım. Ulan. Va ha mutasyonlar. Doğru doğru şimdi hatırladım. Mutasyonlar var ya arkadaşlar, ondan dolayı yaptım bunu. Şöyle bir ultimizi kasalım. Hiper şarjımı daha doğrusu. Abi nereden hızlı kasabiliriz? Buradan hızlı kasabiliriz. Şöyle gördük. Tamam. Şöyle arkadaşlar hiper şarjımı açtığınızda bakın şurada göstermek daha güzel olur. Duvara çarpmasına gerek kalmıyor. Direkt sekiyordu abi, çok hızlı bitiyor ama. O sıkıntı işte arkadaşlar. Yavaş bir şey var ya bayağı bir iyi olurdu da ama yine de bayağı bir güçlü. Ha tamam. Şöyle göstereyim hemen arkadaşlar. Hiper şarjı açtım. Bak duvara sekmesine gerek yok. Şöyle Bittiği anda şöyle diğer sağa sola gidiyor işte arkadaşlar mermileri. Aynı eski Surge gibi olmuş bu da. Yani bu da Surge'ü bayağı bir güçlü yapıyor. Eskiden Surge'ü bilenler bilir eskiler. Bayağı bir güçlüydü ilk geldiği zamanlar işte. Aynı öyle olmuş hiper şarjda arkadaşlar.
Çektiklerimi bilsen.
Yani bu hiper şarjla beraber adamlar çok rahat kesebilirsiniz arkadaşlar. Mesela ne kadar vuruyor arkadaşlar hiper şarjı? Bir bakalım. Şöyle bir vurduk. iki bin üç yüz, iki bin yedi yüz, oo, bayağı vuruyor arkadaşlar. Şöyle ikinci ultimizi de atarız da biz biraz geriye gittiğimiz için ee, biraz işte atamadık ulti, ee, hiper şarjdayken ultimizi. Zaten bir de hiper şarj bir tık hızlı bitiyor yani diğerlerine göre. O da biraz kötü ama yine de acayip güçlü yapıyor bu hiper şarj Surge'ü. Yani şöyle göstereyim. Abi duvara atmanıza gerek kalmıyor. Yıldız gücüne de gerek kalmıyor yani. Bayağı bir O P yapıyor yani karakteri. Yani buradan tek tek ulti atmanıza falan hiç gerek kalmıyor. O kadar güçlü yapıyor ki karakteri yani bu hiper şarjlar falan. Özellikle Surge'ün hiper şarjı bayağı bir güçlü yapıyor arkadaşlar. Alan olarak alanı etkiliyor ama alanı şu anlık bu kadar. Hiper şarjdan çıksın. Yok, alanı etkilemiyormuş ama yine de o duvara geçmeden vurması arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı bir O P yapıyor karakteri. Dediğim gibi. Neyse diğer hiper şarjımıza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer hiper şarjımız e, Frank. Fakat Frank'in hiper şarjı bende de yok çünkü dokuz seviye Frank. Ve Frank'i fazla oynamadığım için almadım. Ama alırsanız harbiden tek hesaplaşıda falan filan arkadaşlar bütün oyun modlarına çok büyük bir yargı dağıtırsınız. Şöyle bir göstereyim yani o kadar uyuyor ki alanı. Bir tane ultiyi kaçırırsınız falan filan yok. Hiper şarj açıyorsunuz, adam yok. Öldürüyorsunuz, o kadar şey yani güçlü. Şöyle eğitim alanını da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle eğitim alanına geldik. Normalde ultimiz bu kadar. Bak gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Ben buradaki bütün robotları öldürmek istiyorum. Buradaki adamları diyelim işte. Bunları adam hayal edin, oyuncu hayal edin. Ben bunların hepsini öldürmek istiyorum. Ne yapacağım? Bunu öldüremiyorum. Açtım hiper şarjı, daldım abi. Oha, iki bin altı yüz vuruyor bir de arkadaşlar. Düşünün yani. Bak normalde iki bin dört yüz vuruyor. Yani bayağı güçlü ya harbi diyorum arkadaşlar. Acayip güçlü. Şöyle şunları bir yok edelim. Tekrar doğsun bunlar. Aşağıda deneyelim bakalım menzil ne kadar uzunmuş. Hem size onu göstereyim arkadaşlar. Şöyle hiper şarjı açtım. Abi bunlara bile yetiyor yani arkadaşlar. Aa yetmedi. Bir dakika, ben mi yanlış yaptım? Tekrar deneyeceğim. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle vurayım buna da buna da. Dur üstte mi kassam? Neyse doldu hiper şarjım hemen. Zaten hızlı da doluyor bir de. O yüzden bayağı bir iyi arkadaşlar. Şöyle hemen gelsin ya da dur. Tamam geldi. Bak burada doğuyormuşuz. Bunun ortası burası falan o zaman.
Bak şöyle tutar mı? Aa, tutmuyor lan. Ama menzilinde gözüküyor alanda. Bilmiyorum nedense tutmuyor. Ama yine de bayağı bir güçlü hiper şarj arkadaşlar. Şu yukarıda deneyelim o zaman bir hiper şarjını. Yukarıda belki tutar, bilmiyorum. Burada niye tutmadıysa. Şöyle geçtik yukarıya. Bak alanı normalde böyle. Yani buradaki bütün adamları bununla kesemezsin. Ama bunu açıyorsun, tamam mı? Böyle bir alana sahip oluyorsunuz. Bir de bütün robotlar ölüyor da bunları niye öldüremedik? Hafif bir bug mı var acaba bilmiyorum. Niye birkaçı ölmüyor bilmiyorum yani. Şöyle geçtik. Bam güm bam. Öyle bir vuruyor ki iki bin altı yüz yani bayağı bir güçlü rakam. Ee, hani bayağı bayağı bir güçlü yapıyor bu hiper şarj Frank'i. Yani tek hesaplaşmada bir de karşıma Frank falan attığında beni rahatça kesiyorlardı bu hiper şarj sayesinde arkadaşlar. Ortaya geçiyorsunuz, hiper şarj açıyorsunuz alan daraldığında herkesi yok edebiliyorsunuz bu hiper şarj sayesinde arkadaşlar. Baya baya bir güçlü yapıyor sizi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hala like atmadıysanız aşağıdan like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Abone olup da bildirimler zilini açmadıysanız aşağıdan abone olup bildirimler zilini açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.